Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Uzun bir bayram tatilinden sonra tekrar piyasalara döndüğümüzde bugünün önemli olaylarına baktığımızda Uzak Doğu piyasasındaki Çin piyasasında özellikle eğitim hisselerine ile ilgili yeni regülasyonların olması Çin piyasasında ve Hong Kong piyasasında sert satışlar sebep oluyor. Sabahleyin Nikkei borsası nispeten iyi başlamıştı ama o da kazançlarının önemli bir kısmını geri verdi maalesef. ABD piyasalarına da vadelilerine de baktığımızda ve DAX vadelileri hafif eksiler. Biz kapalı olduğumuz süre içinde ABD piyasaları yine her zamanki gibi yeni rekorları denediler ve geçen hafta Cuma kapanışlara baktığımızda yine senenin en yüksek seviyelerine yakın yerlerden kapandılar. Takip ettiğimiz iki önemli veri olan bir dolar endeksi, biz kapalıyken 93'ün üzerini görmüştü. Şimdi biz bugüne başlarken bu haftaya 92.8'lerde. Hatırlayacaksanız sene içinde de doların en yüksek gördüğü seviye 93.4'lerdeydi. Yani doların kuvvetliliği devam ediyor. Diğer taraftan baktığımızda ama ABD 10 yıllıkları yine biz yokken önemli bir açık kapama rallisi yaşadı salı ve çarşamba günleri. Orada da 1.13'leri kadar gördükten sonra tekrar bir toparlama gösterdi ve bugün 1.25'lerde gözlerimiz bu verilerde olmaya devam edecek. Biz bu hafta yurt içinde önemli bir veri yok açıkçası. Piyasaları çok etkileyecek. Önemli, önümüzdeki hafta ki enflasyon verisi bizim için önemli veri. Ama yurt dışına baktığımızda bu çarşamba günü Fed'in toplantısı var ayın 28'inde ve piyasalar oldukça özellikle son dönemdeki bu ABD 10 yıllıklarındaki dalgalanmalardan da etkilenerek buradan çıkacak mesajları çok ciddi şekilde takip ediyor olacaklar. En son Beklentilere baktığımızda piyasalar Fed'in 2023 Mart ayında 25 baz puanlık bir artış yapacağını bekliyor şu anda. Ama konu burada o değil. Daha çok dediğim gibi bu tapering dediğimiz bono ve tahvil geri alımlarındaki aylık 120 milyar dolar olan herhangi bir değişiklik yapıp yapılmayacağı konusunda mesajlar son ekonomik veriler ışığında buradaki mesajları okumaya çalışacaklar ve piyasalar bu hafta biraz buna konsantre olacak. Ama biz de kendi tarafımıza baktığımızda bu hafta ikinci çeyrek sonuçlarının gelmeye başladığı hafta olacak açıkçası. Benim takip ettiğim şirketlerden 3 banka bu hafta sonuçlarını açıklayacaklar. Garanti, Akbank ve Yapı Kredi. Sonuçlara baktığımızda Yapı Kredi ikinci çeyrek karını en fazla artıran banka olacak diğer bankalara göre baktığımızda. Kamu bankalarının karları inanılmaz zayıf yine. Yani Halk Bankası yine çeyreksel bazda 60-70 milyon lira kar edecek. Eskiden çeyreksel bazda 700-800 milyon lira kar etmesine alışık olduğumuz bir banka. Yani sene başı ilk 6 ayda toplam neredeyse sadece 120 milyon lira kar etmiş olacak. Net faiz marjının eksi devam etmesinden dolayı. Diğer şirketler de sonuçlarını göndermeye başlayacaklar. Dediğim gibi bizim biraz konsantrasyonumuz olacak ama büyük resme baktığımızda Fed'in toplantısı bu haftanın en önemli olayı. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hepinize iyi seanslar ve iyi haftalar.
Herkese günaydın. Geçtiğimiz hafta biz kapalıyken küresel piyasalarda Batuhan abi de indi. Önce bir satış, daha sonra bir toparlama hareketleri söz konusuydu. Yeni haftaya baktığımızda ABD piyasalarında vadeliler hafif eksi, Avrupa tarafında da yine hafif eksiler görmekteyiz. Uzak Doğu piyasalarında da artan vaka sayıları, enflasyon endişeleriyle beraber ve virüsün varyantlarının yeniden ortaya çıkması, başka varyantlara çıkmasıyla beraber negatif hareketlerle güne başladı. Küresel piyasalar risk iştahı düşük şekilde başlıyor. Bizim tarafa bakacak olursak endekste bu yarım seans satış baskısının geldiğini gördük. Bugün için endeksin güne yatay başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından yukarı yönlü hareketlerde 1360 seviyesini takip ediyor olacağız. 1360'da 1370 seviyesi direnç noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Açıkçası 1340'ın altına sarkmadığı sürece endekste yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü bunun ana sebebi ikinci çeyrek şirketlerin bilançolarının yine güçlü geleceğini düşünüyoruz ve bu bir endekse momentum katacaktır diye düşünmekteyiz. Bu momentumla beraber yeniden bir endekste 1370'lerin üzerinde 1380, kısa vadede 1390'lara doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz çok çok yüksek. O yüzden bu noktaları takip ediyor olacağız. Aşağı destek noktası 1340 seviyesi. Bunun altına sarkmadığı sürece dediğim gibi hani çok böyle bir yoğun satış baskısı beklenmez diye söyleyebiliriz. Baktığımızda ilk bilanço TAV'la başlayacak ayın 27'sinde. Bankaları söyledi zaten Batuhan Bey. Burada Tofaş var ayın 28'inde. Bizim öneri listemizde dikkat etmekte fayda var. Şu an için temel olarak ucuz olduğunu düşünüyoruz. Teknik olarak da zaten önerimiz var. Buraya doğru bu tarafta yukarı yönlü hareketlerin hızlanacağını söyleyebiliriz. Tofaş tarafında dikkat etmekte fayda var. Yatırımcılarımızın elinde olmasında fayda görmekteyiz. Bunun dışında gözümüze çarpan hisselere baktığımızda ise Koç Holding iyi durmakta. Sahol yine aynı şekilde iyi durmakta. Özellikle kapanışını da iyi yaptı. Satış baskısı altındaydı. Yatay bantta kapanış gerçekleştirdi. Geçtiğimiz haftanın son işlem günü, yani yarım seansta olduğu günde güzel bir hareket toparladı. Destek noktasına tepki alımı geldi. Bunun dışında şişeyi de olası geri çekilmelerde 7.40'lardan ve 200 günlük ortalaması 7.27, bu noktaların band içerisinde hareketlenirse bu noktalardan kısa vadeli alım yapmakta fayda var diye düşünüyoruz. Genel olarak bunları söyleyebiliriz. Benim diyeceklerim de bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. İyi haftalar.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.